Nasreddin Hoca hikayeleri. Nasreddin Hoca saz çalıyormuş. Hoca bir gün eline bir saz almış. Tıngırdatıp duruyormuş. Hanımı dayanamamış sormuş. Ne yapıyorsun hoca? Saz çalıyorum ya, görmüyor musun? Yahu, o sazı çalanlar elini ayağı yukarı götürüp getiriyorlar ama sen orayı tutmuş hiç bırakmıyorsun. Hanım, onlar benim bir seferde bulduğum yeri bulmaya çalışıyorlar da ondan ellerini aşağı yukarı kaydırıyorlar. Ciğeri kim yedi? Nasreddin Hoca bir gün eve ciğer almış. Komşularına ciğer yemeye çağırmış. Tam kapıdan girecekken komşusu yandım Allah yardım edin, Müslüman yok mu diye bağırmış. Hoca ciğeri kapıdan içeri bırakmış, komşunun yardımına koşmuş. Bu arada hanımı da hoca ciğer getirmiş, komşular evde görünce girmemiş anlaşılan. Ben de ciğeri pişirip komşulara ikram edeyim diye düşünmüş. Aradan biraz zaman geçince hoca gelmiş. Ardından da cemaat. Hoca, hanım demiş, ciğeri pişir de misafirlere ikram edelim. Kadıncağız şaşırmış, hocaya ne diyecek? Ciğeri kedi yedi hocam demiş. Hoca bir kediye bakmış, bir de hanıma. Pek inandırıcı gelmemiş. Kediyi teraziye koymuş. Hanım demiş, ben bütün dana ciğeri getirmiştim. Bu tarttığım kedi ise ciğer nerede? Bu ciğerse kedi nerede? Hocanın kadılığı. Hoca kadılığa yeni başladığı dönemlerde, hocam derler çok dostunuz var mı? Şimdi o kadar çok ki sayacak, sayılacak gibi değil. Gerçek dostlarımın sayısı ise şimdi değil. Ben kadılıktan ayrıldıktan sonra belli olur. Kaya parçası. Köy halkı büyük bir kaya parçasının etrafında toplanmış. Oradan geçmekte olan Nasreddin Hoca onları dinlemeye koyulur. Köylüler konuşmanın bir yerinde bu kayayı yerinden kimse oynatamaz derler. Hoca bu söylenene itiraz eder. O kayayı ben sırtımda taşıyabilirim. Hocanın bu iddiası karşısında köy halkı kahkahayla gülmeye başlar. İşlerinden biri, hocam amma yaptın der. Biz bu kayayı kimse yerinden oynatamaz diyoruz. Sen ne diyorsun? Olacak iş mi seninki? Hoca hiç bozuntuya vermez. Ben o kayayı sırtımda taşırım diyorsam taşırım. Köylülerden biri, hadi o zaman taşı da görelim der. Hoca kayanın yanına yaklaşır ve beklemeye başlar. Köylüler şaşkınlık içinde hocayı izlerken bir tanesi alayla karışık, ne oldu hocam der. Yoksa şu koca kayayı taşıyamayacağını anladın mı? Neden bekliyorsun? Hoca, bir ahmak, kayayı kaldırıp sırtıma koymanızı bekliyorum. Yerdeki kayayı sırtıma nasıl taşıyayım?